Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda çıta teli gerdirme, tel takma ile ilgili bir video çekeceğiz. Şöyle başlayalım. Önce çıtamızı makinemizde sıkıştırıyoruz, gerdiriyoruz. Ondan sonra şurada ana makaramız var. Telimizi deliklerden sıra sıra geçiriyoruz. Buralarda küçük makaralar var. Telimizi bunlardan dolaştırarak geçirdikten sonra deliklerden geçiriyoruz. Şu şekilde. En sonki deliğe geldiğimiz zaman şu şekilde kıvırıyoruz. En dışına zımbayla sabitliyoruz. Şöyle bir daha kıvırıyoruz. Bu sefer dışına bir zımba atıyoruz. Telin arta kalan kısmını da ana arıya zarar vermesin diye bu şekilde kıvırıp zımbalarla beraber eziyoruz. Sonra ana makaradan telin fazlalığını alıp küçük makaralardan teli attırıyoruz. İyice gerdiriyoruz bu şekilde. Bu makaradan da attırıyoruz. Sonra teli bu şekilde tuttuktan sonra bu sefer iç tarafa bir zımba atıyoruz. Çekip destekliyoruz. Sarıyoruz telimizi. Sağlam olsun diye bir zımba daha atıyoruz. Sonra telimizi kesiyoruz. Çıtamızı çıkartıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Gergin oluyor. Bir tane daha yapalım. Çıtamızı taktık. Gerdirdik. Telleri geçiriyoruz. Burada zımbayla sabitliyoruz. Buradan doluyoruz. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, siz de bu makine yardımıyla çıtalarınızı daha hızlı gerdirebilirsiniz. Tellerini. Elle gerdirmek zahmetli, daha uzun sürüyor. Bu şekilde hızlıca çıtalarınızı gerdirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.